Antonyms, physical description. İnsanın fiziksel özelliklerini zıt anlamlı sıfatlarla beraber öğrenelim. Tabi bunlar bazıları arkadaşlar ama en çok bilmemiz gerekenler. Tall, short. He is tall, he is short şeklinde cümleler de yapabiliriz. He is tall, but he is short. Slim, fat. He is slim, but he is fat. He is slim, but he is fat. Old, young. They are old. They are old. But she is young. She is young. Long haired, short haired. She is long haired. She is long haired. But he is short haired. He is short haired. Kısa saçlı, uzun saçlı. Biz de çevremizdeki insanlar hakkında, yani en azından gördüğümüz kişiler hakkında, televizyonda olsun, medyada olsun, fiziksel özelliklerini bu şekilde cümle kurarak söyleyebiliriz. Sadece tall, short değil de işte ismen mesela he is tall, Ahmet is tall, Mehmet is short, Ayşe is slim şeklinde cümleler kurarak İngilizcemizi geliştirebiliriz.